Ayro kendine bir gözlük yaptı ve su dinozorlarıyla karşılaştı. Su dinozorunun yavrusu bir kayaya sıkışmıştı. Koluna bir halat serilmişti. Ayro hemen hızlı koşarak yardıma gitti. Aa, bu halat, bu halat buraya nasıl gel? Aa, bu halat buraya nasıl gelmiş? Hmm, yanlışlıkla denize düşmüş olabilir.
Üç, üç, anne. Anne. Üç.
Çok sivri bir dişle dinozordan yardım istediler.
Üç.
Ayro yeni dostlarının olmasına çok sevindi. Ayro harika ve zekiydi. Masal bitti. <laughs> Bunu oku anne.
Tamam. Bu ne? Ne bu? Biliyor musun? Evet, yapabilirim.
Evet yapabilirim.
Evet.
Hadi okumaya başla.
Tamam.
Ay.